Şehzadenin gözlerinde kan ve revan ay. Düşen her bir yaprak hayalimde gümüş yay. Sürüldü süslü hayatlarda gençliğim al. Kanadı kırık ruhum bu gece hapse düştü vay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig'de herkes tarafından sevilen ve sayılan en iyi 11'i derleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like butonunu kıralım. Yorumlara Süper Lig'de en sevdiğiniz oyuncuyu yazın. Bakalım ligimizin en sevilen oyuncuları kimlermiş? Hadi kadroya geçelim. Kaleci tabii ki Fernando Muslera. Yıllarca Galatasaray'ın file bekçiliğini yapan, şampiyonluklar kazanan ve hiç duruşundan ödün vermeyen yetenekli kaleciye sadece Galatasaraylılar değil her takımdan taraftarlar saygı ve sempati besliyor. İlk stoper Vida. Beşiktaş'a geldiği günden beri neredeyse hiçbir olayın içinde olmayan, işini severek, hakkını vererek yapan ve çoğularına göre Süper Lig'in en iyi stoperlerinden biri olan Hırvat oyuncu, ülkemizde sevilen bir oyuncu halinde. İkinci stoper Luyindama. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kiralanan, bu sezonun başında ise 5 milyon euroya satın alınan Christian Luyindama Galatasaray'da çok iyi bir performans ortaya koydu. Vida ile beraber Süper Lig'in en iyilerinden olan Luyindama da efendi duruşuyla sevilen bir oyuncu haline geldi. Sağ bek Martin Linnes. Galatasaray Gençler Birliği maçı öncesinde Suriye'de şehit olan askerlerimiz anıldı. Türk Telekom Stadında duygu dolu anlar yaşandı. Martin Linnes'in eşi de şehitlerin isminin okunduğu anlarda gözyaşlarına hakim olamadı. Linnes ve eşinin bu duyarlılığı oyuncuya beslenen sempatiyi oldukça arttırdı. Sol bek Hasan Ali Kaldırım. Fransa maçındaki unutulmaz performansı ve muz yerken kameralara yansımasıyla ilgileri üzerine çeken Hasan Ali, futbol severler tarafından sevilen biri haline geldi. Ön libero Atiba Hutchinson. İlerleyen yaşına rağmen Beşiktaş'ta yıllarca terinin son damlasına kadar mücadele eden Atiba, özellikle bu sezonda dikkatleri üzerine çekti. Hırsıyla 11'deki yerini bırakmayan oyuncu, olgun ve efendi karakteriyle her takım taraftarı tarafından sevilip sayılıyor. İlk orta saha Mert Hakan Yandaş. Sivasspor'un tecrübeli orta sahası Mert Hakan bu sezon oynadığı üstün oyunuyla Sivasspor'u şampiyonluk potasına sokmuştu. Geçtiğimiz günlerde şehitlerimiz için ülkemiz bu durumdayken bugün sahaya çıktığım için utanıyorum ama mecburuz diyen Mert, güzel karakteriyle futbol severlerin gönüllerini kazandı. İkinci orta saha Max Kruse. Fenerbahçe'nin yetenekli orta sahası bir röportajında yaşadığım ülkenin diline, kültürüne ve değerlerine saygı göstermem gerekiyor diyerek Galatasaray derbisinde İstiklal Marşı'nı ezbere okumuştu. Fenerbahçe'nin Alman yıldızı Max Kruse Türkçe derslerini de almaya başladı. Ülkemize bu kadar saygı gösteren ve milli marşımızı ezbere okuyan Max Kruse biz Türklerin gönüllerini fethetti.
Sağ kanatta Edin Visca var. 2011'den beri Başakşehir'de forma giyen Bosna Hersekli oyuncu her yıl üstüne koyarak arttırdığı performansıyla piyasa değerini 12 milyon euroya kadar çıkardı. Son sezonlarda Başakşehir'i şampiyonluğa çok yaklaştırdı. Bu sezon da zirvedeler. Şampiyon olurlar mı bilinmez ama Visca gerçekten hem karakteriyle hem de oyunuyla takdiri hak ediyor. Sol kanatta Anthony Nwakaeme var. Trabzonspor'un 30 yaşındaki sol kanat oyuncusu bu sezon adeta parladı. Fiziğini çok iyi kullanan Nijeryalı oyuncu bu sezon 22 maçta 9 gol 9 asist yaptı. Sakin karakteriyle oyununa odaklanan oyuncu birçok futbolsever tarafından seviliyor. Forvet Alexander Sörloth. 24 yaşındaki Norveçli forvet bu sezon Süper Lig'de adeta patlama yaptı. 24 maçta tam 19 gol 6 asist yapan usta oyuncu bütün futbol severlerin takdirini kazandı. Büyük kulüplerin radarına giren oyuncu sezon sonunda kulüpten ayrılacak gibi gözüküyor. Sörloth gerçekten ligimize renk kattı. Süper Lig'in en sevilen 11'i bu şekildeydi. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ekrandaki logodan kanalıma abone olup çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.